Cumhurbaşkanı Abdullah Gül Zafer Bayramı'nda Genelkurmay Karargahı'nda ilk kez başkomutan sıfatıyla kutlamaları kabul etmesini günün gereği sözleriyle değerlendirdi ve farklı anlamlar yüklenmemesini istedi.
Aslında hiç farklı farklı yerlere çekmemek gerekir Türkiye'deki bu değişiklikleri. Önce şunu da herkesin bilmesini isterim. Özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri söz konusu olduğunda daima silahlı kuvvetlerimizin güçlü olmasını, kuvvetli olmasını daima hissederiz.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül otuz Ağustos'ta ilk kez başkomutan olarak tebrikleri kabul etmesini bu sözlerle değerlendirdi. Bayramın ikinci gününü İstanbul'da geçiren Cumhurbaşkanı vatandaşlarla bayramlaştı, gazetecilerle sohbet etti. Genelkurmay karargahındaki tören hatırlatılınca Türkiye'de yaşanan değişimin altını çizdi.
Gerek askeri şurada olsun, gerek Milli Güvenlik Kurulu'nda olsun protokol düzenlemeleri, bunlar Türkiye'nin ara dönemlerinde, olağanüstü dönemlerinde yapılan hep düzenlemelerdi. Yani yıllar önce. Halbuki Türkiye çok değişti. Türkiye demokratik standartlarını, hukuk standartlarını, insan hakları anlayışını, sivil asker anlayışını, bütün, bütün bunları en gelişmiş demokratik ülkeler seviyesine getiriyor. Bunları başka yöne çekmemek gerekir. Tekrar söylüyorum, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri bizim gözbebeğimizdir.
Gül, T S K'nın yirmi yedi Nisan bildirisinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sitesinden kaldırılmasını da değerlendirdi.
Türk halkı da bunlardan memnun değildi. İnanıyorum ki herkes zaten e, bunlardan bir e, pişmanlık da duymuştur. Dolayısıyla e, bugüne bakmamız lazım, geleceğe bakmamız lazım hep beraber.
Yaşanan gelişmelerin yeni anayasa ihtiyacını gösterdiğini de söyleyen Cumhurbaşkanı, bugünkü gerçeklere uygun bir anayasa yapılmalı dedi. Cumhurbaşkanı çocuklarla bayramlaştı, ardından da Tarabya Meydanı'na indi, tek tek dükkanlara dolaşıp esnafla sohbet etti. Tarabya'da bulunan taksi durağında da taksicilerle çay içti ve dertlerini dinledi.